Ha, bu haritanın böyle patlayıp çatlaması da iyi oluyor. Evde pusu olduğunu hissettiğin anda bir tane C4 taşırsın çantanda. O C4'ü attığın zaten ev paramparça oluyor. Öyle alabilirsin ama optimizasyon sorunu, ev patlattıktan sonra kasmalar biraz sıkıntı yaratıyor. Ondan dolayı da çok kişi oynamıyordu zaten bu haritayı, hemen şeye eklemişler. Bütün sorunlarını hallettiler ya. Hemen haritayı ekle. Aa, hatine iş. Aa, bir kişi var. TV nerede? Aa, iki kişi var. 8 kilometre ötede. Evet, taramalı bir tüfek ver bize. Aha, yan evim. Yelek ver. Yelek ver. Ama yelek ver. Ne yapıyorsun oğlum sen şey zıplayıp duruyorsun? 2 saatte bunu yapacaktın dostum. Şurada bir cam asam. Bir sağa gitti, bir sola gitti. Evin içinde deli deli zıplamaya başladı. Hı? Ver şöyle ya. Silah neydi senin? MP5 iyi. İlk kez rushlamayı düşünüyordum. İyi ki rushlamamışım. Bir daha geldi. Şunu da açalım.
Bir kişi daha olması lazım ama. Bakalım nereden çıkacak o. O galiba şunu yapmaya çalışıyordu. Aha ben de yapamıyorum. Heh. Galiba bunu yapmaya çalışıyordu. Şimdi mükemmel 10 puanlık soru. Diğer adam nerede? Çok bandaj almışız ya. Kimse de demiyor niye bu kadar bandaj aldın, 25 tane bandajı ne yapacağız? Aha. Sici 35. Tamam, diğer adam da ayağıyla bize geldi. Burayı tamamladık diye düşünüyorum. Biraz 556 at, 762 al. Bu mu çıktı ki buradan? Bu kaç level? Bir level aynı. Büyük ihtimal budur. Bir kişi daha var mıdır? Safe'e doğru gidelim. Az da geldi. Aha uzatılmış. Safe. Bir tık kötü. Şurada bir boost basalım.
Bunun çıkışında adam bekliyorsa o da kötü. Umarım beklemiyordur. Ne diyeyim? Olabildiğine güvenli yerden çıkmaya çalıştım şehirden ama şu karşı evlerde önceden sana kaldırmadan önce pusuyorlardı. Bir de 9 milimli hafif makineler, 9 milimli hafif. Bir ses daha aldım gibi ama ben anlamadım. Bugün oyun bozuk galiba. Garip garip sesler duyuyorum ya. Köprüden geçelim. Paraşüt yok. Balonla gidiyor. Köprüden geçip böyle gideceğiz değil mi? Ama araba bulmak lazım. Bu buradan oraya koşulmaz. İki oyundur arabaya ihtiyacımız var. Araba çıkmıyor. Çıkan arabayla takla atıyoruz. Önümüzde bir araba var. O arabayla güzel bir yere gidip dur şu kulübede ben bir buz daha içeyim de. Şu yeleğimi de tamir edeyim bunu bulmuşken. Çok uzağa verdi ya seyfe. Bugün seyf şansımız da yanımızda değil. Koşu simülasyonuna tekrardan hoş geldiniz. Alikom'un ufak rahatsızlıkları var. Yani eşinin, çocuklarının, o yüzden onlarla ilgileniyor. Biraz aramızda olmayacak.
O da yazdım ama haber vermedi. Ben de solo girmeyi tercih ettim. He. Ya beni durdurdun. Sen kendin gidiyorsun. Ha koy diyorsan o da gelir ya şeyde. Bilmiyorum o şey yapmadı. Nereye gidelim, nereye gidelim? Hı hı. Almışsın belli sen o özgüvenle sıkıyorsun demek. Hop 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 hop. Hop. Diğeri nerede? Hı. Ha, gördüm seni. Ya Allah lobiye. Ya o, neyse inşallah kaskı kırılmamıştır, gider kaskını alırız. Ya o onunla biz yeni okudum mesajını anladım da. Onunla biz uzun zamandır oynuyoruz ya. Nereden baksan bir 5-6 yıl. Bu oyunu oynuyoruz onunla beraber, biraz iyi oluyoruz. Turnuvalara falan katıldık beraber ama tabii bu işlere ben sonradan girdim. O başka şeyler tercih etti. Arada geliyor, beraber oyun oynuyoruz onunla da. Olur olur yeriz. Dur dur dur. Duraydım be. Ya bize seyfi gidelim. Ona sıkan olmadı bu hizadan zaten. <laughs> Aynen. Biraz şey oluyor.
Aha bu geri geliyor. Bizim muhabbetimizin sarması Alikom ya. Alikom bizim kıymetli bir abimizdir. Ya aynen bazen öyle ufak tefek şanssızlıklar yaşıyoruz. Güzel oluyor. Oh, kan. Şu tepe kulübeye gidelim. Öyle şanssızlık deyince geçenler bir oyun oynadık. 3 level kask buldum. Adam AVM bulmuş. Yani herkes bu oyunda bir de şey değil, arabadayım. Böyle ha deyince de vurulacak şey de değilim ama adam giden arabaya tek attı AVM'yle. Biz de dedik. Aha bu bizim adam. Kesin yok. Bakayım çok da zarar görmemiş biri ama. Kulübe bizim mezarımız olacak gibi. <laughs> Ya drop'a giderken biraz temkinli olacaksın ya. Genelde senden önce gitmiş birileri oluyor ya da sen gittiğinde kimse yok sanıyorsun ama sonradan gelen adamlar oluyor. O da şey yapıyor yani. Ona dikkat edeceğim biraz. Onu düşünerek gideceksin. Adam varmışçasına gideceksin. Bak mesela bu drop. Ben bunu buradan görüyorum. Ona giden oldu mu ben sıkıyorum. Yani hele o bir drop'a zaten en az 3-4 kişi geliyor. Ben bugün garipten sesler duyuyorum ya. Hayırlısı. Aha arkada. Seni çakal seni orada duracak. Benim orada duracak. Ben burada başka biriyle çatışırken arkada sabit durunca tek atacak. Oldu. Görürsem söylerim kanka. Bu motorlu da ne yapmaya çalışıyor anlamadım ki. Deli dana gibi geziyor. Abi biz şehre mi ineceğiz? Şehre ineceğiz. Şehir çok kötü. Ve benim bilmediğim bir şehir.
Kim sıkıyor bana? Millet manyamış ya. Yarış mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Oo. Aha, aha. İşte bunda bu kötü yanı var. Çok taş ağaç var. Buradan devam etmem lazım. Aha, bombanın patladığı yeri gördüm. Ha, gördüm seni. Oy, içinde patlattı. Ha, şehirde de adam var. Neyse saldım seni azat. Seyfe girmem lazım senden önce. Aha, sağımda. Kıyıdan köşeden gideceğiz seyfe. Abi ne ara başladı seyf ya? Kötü oldu bu. Ay anasını ya.
Biz nereye? O evde adam varsa koşacağız mecbur. O şehir de çıkacak. Güzel güzel çatışın. Duymayın, görmeyin beni. Güzel. Burada bir buz fullleyelim. Biraz şey yapman lazım ya. Pratik yapman lazım. O da öldü. 4 kişi kaldık. Kask olmadan değil ya, kaskım var. Kapattım ben kask göstermeyi. Kaskım var. Ben saç stilimi izlemeyi daha çok sevdiğim için kaskı kapatıyorum. Buraya çıkmam lazım. Gaz geliyor. Sağımda bir yerde. Neredesin kankam sen? Oradasın, gördüm. Ah, çok yakında. 1, 2, 3 ben. Bir kişi yok. O da kulübede mi? İkisi de bana, üçü de bana sıkıyor. Vurdu, şuradan bir yerden attı.
Ha, gördüm onu. Tamam. Siz hepinizin yerini biliyorum şimdi. Bana bu bombayı atmakla da çok büyük iyilik yaptın zaten. Hadi be. İşte hemen dezavantajı, avantajı. Güzel oynadık ama ya. İlk o headshot'ı kaçırmasam güzel oyundu. Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.